D M'den genç bir kıza patlıcanlı emoji bırakmış gibi bir hava var.
<laughs> Ya ben bildiğiniz tanıdığınız biriyle bir anımı anlatacağım yine.
Bence
Ben şimdi böyle in- yani internet kurduyum falan ama böyle yazışmalar yok, emojiler ne anlama geldiğini falan bilmiyorum. Ya boşver kim olduğunu. <laughs> İzliyordur belki. Böyle ilk bir konuyla ilgili tanışmaya başladık. Yani tanışmaya başlamak değil yani, böyle bir mesaj gördüm. Ben de cevap vermek için o anda bir işim vardı. Yazmak yerine emojilerle anlaşayım dedim. Abi ben ne bileyim amına koyayım bazı şeylerin farklı anlamlara geldiğini. Mesela şu var ya, sarılma. Bu meme mıncıklama demek mi abi? Ne bileyim. Dur bakacağım. Ya özetle ben öyle bir bir derdimi anlatmaya çalıştım. Hani komiklik de olsun diye. Sonunda senden hiç böyle bir şeyi beklemezdim cümlesi geldi. Ulan idrak etmiyor beynim şimdi. Diyorum ki ne yaptım ben amına koyayım? Sadece şey yapıyorum mesela. Sen üzgün müsün demeye çalışıyorum. Sen ıslaklık koyuyorum. Üzgün müsün falan. Kendimce bir yorum yapıyorum. Ben seni severek takip ederdim. Böyle bir yorum yapacağını tahmin etmedim dedi. Error verdim orada. Dedim ki ne demek istedin dedim. Neyse falan yazdı. Lan dedim <laughs> şimdi. Tek tek açıkladım sonra. <laughs> Tek tek açıkladım, dedim ki bak bu üzgün müsün anlamında, bu bilmem ne. Sonra dedim ki bana öğret. Yani ben <laughs> nerede yanlış yapmış olabilirim? Abi ıslaklık ıslaklık ne bileyim ben oğlum, ne ıslahı? Böyle bir senaryo oluşmuş ki orada. Saçma sapan bir şey. Harbiden bir şey yapıp da re'lemiyorum ben. Aptal mıyım ben amına koyayım yani? Bir şeyin ifşalanacağını düşünerek hareket ederim değil mi? Öyle aleni bir e, şey yapmam, hayvanlık yapmam. Hayır hayır, R yaptığımdan değil. Bak her şeyi yanlış anlıyorsunuz amına koyayım. Anlatıyorum, gerizekalı mıyım ben? Sonra çok eğlendik bunun üzerine. Makara geçtik yani. Onu bazı açıp bak, dur hatta bekle. Dur. Tam olarak ne yolladığımı söyleyeceğim size. Ya kim olduğu önemli değil abi, arkadaşım ya. Yani ön, size ne oğlum kim oldu? Olayın, olayın komikliğini anlatıyorum. Bir dakika, onun adı yazmıyordu. Yani kullanıcı adı mı? Ne bir şey vardı sanki. Bir size soracağım. Siz gençsiniz biliyorsunuz. Hadi ben yaşlıyım. Ben hala onun o şekilde anlaşılabilmesine ihtimal vermiyorum. Oğlum neydi kullanıcı adı ya? O kadar çok mesaj var ki Çin kerhanesi gibi. İnbox'a bak abi, bu ne ya? Bir de yüz elli kişiye de bakmamışım daha. Sonra kırılıyorlar bana.
Neyse bulamazsam sonra bulurum bir ara yayının bir, bir yerinde. Vallahi bulamadım. Adını yazınca çıkmıyor ya. Ha Mine Tugay, Mine Tugay, Mine Tugay'la öyle konuştuk. Islak attım ona. Engellemiş de olabilir. Yok ya niye engellesin canım? Daha yeni konuştum ya. Çıkmıyor. Ya hayır be. Neyse aman takılmayın şimdi bakarım sonra. Ama öyle bir olay yaşadım. Bundan, o andan beri kimseye emoji atmıyorum. Yumruk, gülen surat. Ondan sonra işte kalp. Çok... Ya oğlum ne Miranda'sı ya? Miranda aklıma mı gelmeyecek oğlum? Bir sürü böyle şeyi eledim. Ya kalp atarım ben ya. Kalp herkese atıyorum yani. Mavi boncuk dağıttığımdan değil yani kalp. O ıslaklık bu arada Rane'nin telefonumda öyle kayıtlı o. Limon da yok oğlum. Ben kimseye limon şakasına bazen atıyorum. Muhabbeti dönüyor falan. Ay chat'in gene I Q'su düştü birkaç kişinin amına koyayım.
Tamamen fiziksel.